Merhaba sevgili Trabzonsporlular. 7/24 Futbol Transfer Sports kanalımdan hepinize selamlar ve sevgiler. Videolarıma yaptığınız beğeniler, aboneliğiniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli, çok önemli. Desteklerinizin devamını, aboneliklerinizin devamını bekliyorum öncelikle. Yanımda Zeki Uzundurukan var. Merhabalar.
Merhabalar. Dünya üzerindeki bütün Trabzonsporlulara selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Çok fazla Trabzonspor'la ilgili araştırmalar yapıyorsun, haber topluyorsun, detaylara giriyorsun, videolar çekiyorsun.
Evet.
Lütfen emek veriliyor. Burada abone olmak bedava, yorum, görüş, önerileriniz hepsi bizim için değerli. Videonun altına görüşlerinizi, önerilerinizi yapın, eleştirilerinizi yapın. Hep ben şunu söylerim, bizi eleştiren bin yıl yaşasın diye. Dediğim gibi burada bir emek veriliyor, haber araştırmaları yapılıyor. Şöyle söyleyeyim, Almanya'dan Şili'ye kadar, Güney Amerika'ya kadar, Amerika'ya kadar, Arap Yarımadası'na kadar her yerden haber taraması yapılıp Trabzonspor'la ilgili bir sürü bilgi biraz sonra paylaşacağız sizinle.
Güzel bir ağımız var. Haber ağımız var. Evet.
O yüzden Trabzonspor taraftarının büyüklüğünü, potansiyelini gösterin, harekete geçirin. Çünkü transfer dönemine doğru yaklaşıyoruz. Trabzonspor çok hareketli bir transfer dönemi geçirecek. Yarın zaten Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'la Teknik Direktör Abdullah Avcı birlikte saat 10.30'da basın toplantısı düzenleyecek.
Basın toplantısı var.
Orada transferle ilgili benim de sorularım olacak mutlaka. Dediğim gibi haberi en tez, en hızlı şekilde, en doğru biçimde almak istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz, bildirim zillerinizi açıyorsunuz ve haberi ilk öğrenen siz oluyorsunuz o bildirim zilini açtığınızda. Bunları söyleyeyim. Tabii ki haberin detaylarına gireceğiz. Hepinize kusura bakmayın sitem ettiğim için, sizleri sevdiğim için bunu söyledim. Çünkü ben en çok huzur bulduğum Türkiye'deki il Trabzon'dur. Trabzon'a geldiğimde cennete gelmiş gibi olurum. Öyle hem doğup büyüdüğüm topraklar hem de dünyanın en güzel şehri.
Evet.
Dünyanın en büyük de şehir takımı. Sizler de dinamiklerinizi harekete geçirin ve birlikte burada güzel vakit geçirip güzel bilgi alışverişinde bulunalım. Siz de mutlaka bilgileriniz vardır. Onu bizimle paylaşın. Bir sinerji oluşturalım.
Evet.
İnteraktif bir program olsun. Yakında canlı yayınlarımız da olacak. Sizlerle birebir canlı yayınlarda yapabileceğiz sevgili Trabzonsporlular.
Evet.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben Bordo Mavili taraftarlarının büyüklüğüne inanıyorum ve Zeki Uzundurukan'ın bu sitemleri sonrasında da bir dahaki videoda eminim teşekkür gelecek Zeki Uzundurukan'dan sizlere. Bana destek olacağınızdan eminim sevgili Bordo Mavililer. Ve bu arada ben de Karadeniz şehrini ve özellikle de Trabzon şehrini gerçekten çok seviyorum. Trabzon taraftarının büyüklüğünü de şampiyonluk kutlamalarında tabii ki hemen söylerim.
Birkaç yer söyle o zaman Trabzon'dan. <laughs>
Bir kere Uzun Sokak zaten ömre bedel. Akçaabat'ı Çok seviyorum, çok beğeniyorum. Suva'yı çok seviyorum. Zira oradan stadın manzarası çok güzel oluyor. Başka böyle birden sorunca Hamsiköy, Ganita'nın yeni haline bayıldım.
Ganita.
Çok çok beğendim ve Trabzon gözümde tütüyor diyebilirim. Ganita'da lütfen benim için de bol bol gezin sevgili Trabzonlular. Gerçekten Trabzon efsane bir şehir. Çok seviyorum ve çok özledim. Evet, şimdi Trabzon gündemimizde transfer gelişmeleri de var. Son maç analizlerimiz de var.
Tabii Gaziantepspor maçının ilk yarısı kabus gibiydi.
Evet.
Yani ben bu kadar dirençsiz, enerjisi düşük, tel tel dökülen, sahada yürüyen futbolcular topluluğunu çok fazla görmedim Trabzonspor'da.
Evet.
İlk yarı böyleydi. İlk yarı 3-0 da olabilirdi Gaziantepspor lehine. İkinci yarıda tabii ki
Ama ikinci yarıda da 180 derece bir dönüş oldu.
dönüş oldu. Çünkü dirençsiz orta sahaya Berat'ı çıkarıp Umut Güneş girince, diğer taraftan da Fountas'ın yerine Trezeguet girince ön taraf zenginleşti Trezeguet ile birlikte.
Doğru değişikliklerle. Evet.
Umut Güneş'in girişiyle orta saha dinamizm kazandı ve Trabzonspor bu iki değişiklikle birlikte bir anda 18 dakikada 4 gol buldu ve maçı kazanması bildi.
Evet. Rüzgarı arkasına aldı. Evet.
Tabii şimdi burada Onuachu çok soruluyor. Onuachu ile ilgili elimizde güzel bilgiler var. Trabzonspor taraftarının yüreklerine su serpecek bilgiler var. Araştırmalarımızı yaptık. Bunu tabii ki sizinle paylaşacağız. Kolay değil. Onuachu çok farklı bir santrafor. Yani şöyle söyleyeyim. Genk yılları inanılmaz. Biraz sonra Ferah Hanım istatistiklerini paylaşır.
Evet.
Leblebi gibi gol atan bir oyuncu. Önümüzdeki yıl Trabzon'da kalırsa, Trabzonspor'da da 30 gole ulaşırsa hiç şaşırmayın.
Çok daha verimli olacaktır. Evet.
Bu sene tabii ki Afrika Kupası'na gitmeseydi, bugünkü foto maçtaki yazımda var. Afrika Kupası olmasaydı ve Başakşehir maçında o koluna gelen darbe bana göre %1000 penaltıydı. Hakem oralı bile olmadı.
Uzun süre uzak kaldı sahalardan.
Yani tekmeyle kolu kırıldı ceza sahası içinde Onuachu'nun ve hakem penaltı bile vermedi. Eğer bu sakatlık olmasaydı 100 günün üzerinde bir geri dönüş oldu sahalara. Devamlı sürekliliği olsaydı bugün Edin Dzeko ve Icardi'nin gol kralığında yarıştığı yerde birinci sırada Paul Onuachu olurdu. Onuachu böyle bir santrifor. Yeter ki onu besleyebilelim. Oyuncunun bir özelliği var sevgili Trabzonsporlular. 2.01 yani 2 metrenin üzerinde bir boy olduğu için herkes zannediyor ki kafa golleri atar bu adam. Evet, kafa gollerini zaten atıyor ama ayakla var ya, inanılmaz tekniği var ayaklarına, inanılmaz hakim iki ayaklarına da. Topukla yine gol atıyordu az kalsın. Bunu da söyleyelim, Konyaspor maçındaki o topuk golü Puşkaş ödülüne aday olmalıydı bence. Ödül almalıydı. Yine dün öyle bir gol atacaktı. Yani Sol ayağıyla sağ ayağıyla neresine gelirse gelsin vurdu mu yapıştırıyor kaleye.
Evet.
İsabetli şutları çok iyi. Diğer taraftan duvar örüp sırtını rakibe dayayıp asist de yapabiliyor. Enis Bardi'ye yaptığı asist de gibi. Şimdi tabii ki sizler diyeceksiniz ki Onuachu kalıyor mu? Durum ne?
Evet.
Tabii ki bunu net olarak yarın daha iyi bileceğiz, öğreneceğiz başkandan ama ben açık söyleyeyim haberlere ulaştım. Yani bir gün öncesinden sizinle paylaşalım. İstersen sen birkaç detay ver notlarından.
Evet, notlar aldım ama diyebiliriz ki Trabzon'da gerçekten Onuachu fırtınası esti. Özellikle gerçekten Gaziantepspor maçında hem 3 gol hat-trick yaptı hem de bir asistle gerçekten Nijeryalı gol makinesi olduğunu ispatladı Onuachu.
Tabii. Tabii. Edin Visca'yı da unutmayalım. Edin Visca da asistleriyle Trabzonspor'da örnek futbolcu, takım ateşleyen isim, saha lideri bana göre sahanın lideri konumunda.
Kesinlikle Vişka'nın örnek. Evet, kesinlikle. Aynen.
Önümüzdeki yıl o kurulacak güçlü kadroda yine Edin Visca mutlaka olacaktır.
Ben o zaman şu futbolcunun da Onuachu'ya geçmeden önce altını çizmek istiyorum. Bana göre yorumlarınızı tabii bekliyorum. Ben böyle düşünüyorum ama Trezeguet'de takımda sahada olduğu müddetçe çok güven veren bir futbolcu. Ben öyle düşünüyorum.
Tabii. Tabii.
Trezeguet'in oyun anlayışı, o yani futbol duruşu çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum sevgili Trabzonsporlular.
Müthiş, müthiş bir kanat forvet. Aynı zamanda çok da gol atabiliyor, asist yapabiliyor.
Yani evet.
Hızlı ön tarafa top taşıyıp tutabiliyor, çalım atabiliyor.
Evet.
Yani bir forvette olması gereken her şey Trezeguet'de var.
Gerçekten.
Büyük güç.
Trezeguet eğer sahadaysa bence Trabzonspor taraftarı da güven duyuyordur. O maçta varsa Trezeguet tamamdır gibi geliyor bana ben bir futbol sever olarak.
Tabii. Yani Trabzonspor yeni sezon için tabii ki bir tribün, bir saha lideri alacak Hamşik gibi.
Visca, Trezeguet, evet.
Ama stopere iki tane gövdeli bir hamle stoperi, bir denge stoperi mutlaka oraya da iki önemli stoper takviyesi yapacaklar.
Hı hı.
Diğer taraftan zaten sol beke Barisic hamlesi geldi. Onlar konuşuruz. Yapılan transferleri de konuşuruz. Protokol yapılan oyuncular ama şu Onuachu ile ilgili sorular geleceği siz sormadan biz biraz detaya girelim istersen.
Hı hı. Evet. Tabii. Şimdi biliyorsunuz Onuachu'nun sözleşmesi bitiyor. Trabzonspor'da kiralık olarak oynayan bir futbolcu sözleşmesi bitiyor.
Kiralık olduğu için. Tabii.
Ancak Onuachu'nun Trabzon'da mutluyum, Trabzonspor'da mutluyum ve kalmak istiyorum açıklaması.
Evet. Dün maçtan sonra söyledi.
Bir kere bu zaten çok büyük bir avantaj ve tabii ki böyle bir açıklama yapması da Ertuğrul Doğan ve ekibini harekete geçirdi ve tekrar Southampton görüşecekler.
Southampton'la görüşüyorlar. İngiliz kulübüyle.
Evet, tekrar iletişim kuracaklar.
Buradaki tabii yani oyuncunun çünkü sözleşmesi devam ediyor.
Masaya oturacaklar Onuachu için. Evet.
Bunu söyleyelim. Southampton Genk'te harikalar yaratmıştı.
Onuachu'nun bunu istemesi.
Genk'te ne kadar gol atmıştı? 134 maçta 85 gol, 10 asisti vardı.
Evet.
Bunun üzerine tam 18 milyon euro vererek Genk bunu Genk'ten Southampton alıyor ama Southampton aldığı sezon çok kötü bir sezon geçiriyor ve kötü takımda Onuachu da 12 maç oynayabiliyor.
Transfer etmişti. Evet.
Çoğuna sonradan giriyor ve etkisiz kaldığı için Trabzonspor'a kiralanıyor. Şimdi Trabzonspor'da iyi bir sezon geçiriyor. Yani oynadığında en azından gollerini atıyor. Keşke dün onu düşündüm. <laughs> Kolu kırıldığında Trabzonspor başvursaydı, İngilizlerle masaya otursaydı çok daha uygun şartlarda kiralardı.
Evet. Şu anki değeri 12 milyon euro.
Şimdi tabii. Tabii.
Aslında ben de onu düşündüm. Onuachu'nun çok güzel goller atması Trabzonspor adına çok iyi oldu ama bir yandan da karşı kulüp de bunu izliyor ve piyasa değeri arttı.
Tabii. Tabii 500 bin euro en az.
Doğru diyorsun.
Dünkü hat-trick ve asisti ekstra 500 bin euro demek.
Yani evet, evet.
Yani değerine değer katmış oldu oyuncu.
Yani şu anki dediğim gibi piyasa değeri 12 milyon euro. Bakalım Onuachu'nun da pazarlıklarda devreye girmesi bekleniyor.
Tabii.
Yani Trabzonspor'da kalmak istediği için kulübünden evet,
Tabii Trabzon'da mutluyum. Kolaylık sağlayın. Orada oynamak istiyorum diyeceği ve orada kulübünden yani Southampton'dan kolaylık isteyeceğini söyleyebilir.
evet, kolaylık. Hemen bir kariyerini okumak istiyorum ben Onuachu'nun.
Bir dakika daha şeyi de verelim istersen. Nasıl olacak peki? Oyuncu 29 yaşında.
2 metre boyunda dedik.
Tabii 2.01, 2 metrenin üzerinde boyu var.
Evet.
Sözleşmesi devam ediyor. Sözleşmesi devam ettiği için Trabzonspor 2026 Haziran'da bitiyor yanılmıyorsam sözleşmesi.
Evet.
Trabzonspor'un bu seferki Southampton kulübüne teklifi şu olacak. Satın alma opsiyonlu kiralama teklifi. Yani Trabzonspor diyecek ki işte 2 milyon euroya, tabii bunu örnek veriyorum. Yani net rakamları bilmiyoruz daha. Tabii o masaya oturulduğunda belirlenir.
Tabii.
2 milyon euro kiralama bedeli verelim size. Sezon sonunda da kiralama bittikten sonra zorunlu satın alma devreye girsin ve oyuncuyu transfer edelim, tapusunu alalım diyebilir. Bu bir seçenek.
Evet.
Ya da direkt hiç opsiyon koymadan bir yıl daha kiralayalım diyebilir. Yani ben %90 Onuachu'nun Trabzonspor'da kalacağını düşünüyorum.
Kiralanabilir. Evet. Evet.
Southampton bu oyuncuyu kullanamadı. Kadrosunda da düşünmüyor. Çünkü öyle bir durum olsaydı şu ana kadar İngiliz basınını dün taradım ben. Hiç Onuachu ile ilgili Southampton, işte İngiltere'de hangi takım, şu takım, bu takım, Arap Yarımadası hiçbir yere Onuachu ile ilgili haberler çıkmadı. Ama Trabzonspor'da gollerini atmaya devam ederse mutlaka haberler çıkacaktır. Bunu söyleyelim. Haberlerin çıkmamasının nedeni bir Afrika Kupası, iki kolunun kırıklığı.
Evet.
Yani 100 gün sahalardan uzak kalan bir oyuncu ile ilgili olarak haberler çıkmaz. Onuachu'yu Trabzonspor renklerine katmak için tam zamanı, aslında tam zamanı değil, sakatken yapmalıydı bunu ama sakat bir oyuncu için de Bu sefer eleştiri alırdı yönetim.
Evet.
Ne aceleniz var?
Bile bile risk almak gibi olurdu.
Oyuncu sakat, niye gidip tabii niye masaya oturdunuz, oyuncuyla sözleşme imzaladınız denirdi.
Evet. Ama işte dediğin gibi daha düşük belki o zaman bir bonservis ücreti olurdu ama evet.
Ama oyuncunun kariyeri çok iyi. Yani Southampton hariç mesela Midtjylland'da ne kadar gol atmış? Midtjylland'da 109 maçta.
179 maçta 74 gol ve 23 asist yapmış.
Yani bu yani sadece golcü değil, asist de yapabilen bir oyuncu.
Tabii.
Yani Bardi'ye yaptığı asistler gibi ceza sahasında duvar olup topu kesip indirip hücum oyuncularına servis de yapabiliyor.
Bu da çok önemli. Trabzonspor'da 20 maçta 12 gol, 4 asisti var.
Genk'te ne kadar yapmış?
Genk'te 134 maçta 85 gol ve 10 asist.
Yani 134 maç 85, 134 maçta 95 gole etki etmiş.
Gol ve 10 asist.
Bu çok önemli. Müthiş skor üretmiş orada da.
Evet, evet.
Trabzon'da tabii orada da iyi. Trabzon'da 20 maçta 12 gol 4 asist.
Evet.
O da çok iyi.
Tüm kariyerinde 359 maçta 176 gol ve 38 asist yapmış. İyi bir kariyer gerçekten.
Tabii. Yani ben şunu söyleyeyim sevgili Trabzonsporlular. Onuachu önümüzdeki yılda Trabzonspor'un formasını giyer. Tabii yardımcı forvet olarak da
Deniz DRAGUŞ da Gaziantep'te golünü attı bu arada.
Deniz DRAGUŞ olacaktır. Çünkü tabii direkten dönen topu var. Yalnız müthiş oyuncu.
Gayet de iyi bir oyun sergiledi. Evet DRAGUŞ.
Bunu söyleyeyim. DRAGUŞ müthiş bir oyuncu. Berat attığı çalım yeter. Yani Berat nasıl o çalımı yedi? Nasıl o kadar hızlı bir çalım attı?
Evet. Evet.
Resmen Berat'ın belini kırdı diyebiliriz.
Evet.
O derece güçlü bir oyuncu.
DRAGUŞ haberlerini de ben çok verdim burada.
Evet, DRAGUŞ Trabzonspor'da diyebiliriz.
Evet.
Abdullah Avcı da ima etti aslında.
Evet.
DRAGUŞ da ima etti. Tabii sezon sonu bekleniyor. Bunun dışında Deniz DRAGUŞ dışında Barisic transferi de tamam.
Açıklama yapılması için.
Lundstram transferi de tamam.
Lundstram tamam.
Bunları da söyleyelim.
Evet.
Diğer taraftan görüşülen yine isimler var.
Evet.
Bunları söyleyelim tabii.
Gündemde neler var şimdi?
Yani prensip anlaşmasına varılan oyuncular işte Standard Liège'den DRAGUŞ var.
Sözü sana bırakayım.
DRAGUŞ için Standard Liège 3 milyon euro istiyordu.
Evet.
Çünkü Gaziantepspor'da kiralık oynuyor. Sezon sonu gidecek.
Hı hı.
Trabzonspor 2 milyon euroya anlaştı.
Anlaştı. Evet.
Diğer taraftan John Lundstram imza noktasına, yani imza aşamasına geldi.
Evet.
O da tamam.
Geldi. Evet.
Barisic de zaten Rangers'ın 31 yaşındaki sol beki Borna Barisic'le de anlaşma tamam.
İlk anlaşılmıştı.
Şimdi yeni isimler var. Orta sahaya çok Trabzonspor'un şöyle söyleyeyim. Çok o orta saha ve stoperle ilgili buradan çok isimler duyacaksınız. Çünkü yaklaşık 60-65 orta saha, merkez orta saha oyuncusu, yani iki oyuncu alınacak oraya. Listede bu kadar oyuncu var şu an için. Stoper havuzunda da 100'e yakın oyuncu var. Hani biz burada çok fazla isim telaffuz ettiğimizde bilin ki bunlarla konuşuluyor, gündeme geliyor.
Görüşülüyor.
Bir taraftan scout birimi, scout ekibi hazırlayıp veriyor. Diğer taraftan menajerler öneriyor. Diğer taraftan yönetim buluyor. Diğer taraftan Abdullah Avcı, ve teknik ekibinin bulduğu isimler hepsi bir havuzda toplandığında 100 kişiye yakın bir stoper havuzu var Trabzonspor'un.
Hepsiyle temas ediliyor, görüşmeler oluyor ama tabii ki hepsiyle anlaşılacak diye bir şey yok ama bizler buradan duyurmak zorundayız.
Tabii. Tabii.
Görüşülen isimleri en azından.
Yani mesela gündemdeki isimlerden biri de Steven Alzate. Şöyle sezon başında Trabzonspor bu Kolombiyalı oyuncu için çok uğraştı. Ama oyuncu Brighton'dan Standard Liège'e kiralanmıştı. Ve Brighton'da mukavelesi sezon sonunda bitiyor. 24 yaşında Alzate Belçika takımında çıktı. 23 maçta 2 gol 4 asistlik performansı var. Genç bir oyuncu. Trabzonspor'un ilgilendiği bir oyuncu. Diğer taraftan yine Ajaccio forması giyen Folcarelli. Bu da Trabzonspor'un listesindeki bir oyuncu. Bunu da söyleyelim. 24 yaşında Fransız bu oyuncu. 2026'da sözleşmesi bitiyor. Piyasa değeri 2 milyon euroya uygun fiyat. Ama dediğim gibi bu verdiğimiz isimlerle ilgili saha araştırması yapılıyor. Daha henüz bu oyunculara teklif yapılmadı. Bunu da söyleyelim. Yani şartları bakılıyor, izleniyor. Nedir durumu, ne değildir, bize katkısı olur mu?
Tabii. Ön araştırma.
Tabii.
Evet.
Diğer taraftan stoper ile ilgili tabii çalışmalar var. Stopere de yine eldeki stoperler iyi olmadığı için Mendy mesela orta saha oyuncusunu, ön libero'yu stoperde oynatıyor Abdullah Avcı. Savunmaya stopere iki takviye istiyor. Ama iki önemli takviye. Birisi, yani konuşulan isimler var. Konuşulanlardan isimlerden biri Fransa'nın Toulouse takımında forma giyen Rasmus Nicolaisen. Trabzonspor'un ilgilendiği bir oyuncu. 27 yaşında Danimarkalı stoper, Lig 1'de 30 maçta forma giyiyor. Gövdeli, güçlü bir stoper. 1.91 boyunda. Sol stoper, sol ayaklı bir stoper, yani sol stoper olarak görev yapıyor Nicolaisen. Bunu söyleyelim. Hani Berat şeyi konuşuluyor ama ben hani Berat eğer bonservisini alıp uygun şartlarda Trabzonspor'da kalacaksa kalmalı.
Ben evet daha önce de bahsetmiştim. Berat da istiyor. Evet.
Yani Suudi Arabistan'dan hani alabilirse eğer kulübünden bonservisini gelsin ama çok yumuşak, yani orta saha Berat'la olmaz. Berat hamle oyuncusu olarak kalabilir. Yerli havuzu güçlü olsun diye büyük bir ihtimalle kalacak. Abdullah Avcı oyuncuyu tutuyor ama çok güçlü değil.
Ama sanki böyle çok parlak bir oyuncu değil Berat.
Yani şöyle yani Fenerbahçe'de Fred varken orta sahasında, Galatasaray'ın Torreira varken Trabzonspor'da Berat olmaz.
Evet.
Trabzonspor'un da o ayarda güçlü bir orta saha, beyin olacak bir orta saha oyuncusu alması gerekiyor.
Zayıf kalır. Evet.
Bu arada Tabii Petkoviç, Bruno Petkoviç ile ilgili bu ara haberler bir anda kesildi çünkü orada da sıkıntı var.
Evet. <laughs> Çok yaptık Petkovic'i, takipçilerim bilir.
Yani bu oyuncu çok da gol attı bu sezon. Çok da iyi bir sezon geçiriyor. Ya bir taraftan oyuncu tamam diyor. Sonra kulübüyle ilgili sıkıntı oluyor. Ya kulübümde mi kalsam diyor.
Evet.
Yine pürüzler çıkmaya başladı, onu söyleyeyim. Yani Trabzonspor'da sıkıldı bu işten. Menajeri çünkü sürekli yeni şartlar öne sürüyormuş. Yani yeni yeni şartlar, işi yokuşa sürmek için şartlar ileri sürdüğü için Trabzonspor'da çok istekli görünmüyor Bruno Petkoviç konusunda.
Evet.
Ama Abdullah Avcı da bu oyuncuyu istiyor. Bu oyuncu çok kaliteli bir santrafor. Çünkü Orsic Petkoviç ikilisi müthiş ikili.
Evet.
Yani bir araya gelebilirlerse ligin tozunu atarlar. Bjelica'nın dediği gibi. Bu iki oyuncu gelirse Trabzonspor zaten Onuachu var, DRAGUŞ var.
Evet.
Yani hücumda Trezeguet var. Enis Destan'ı söylemiyorum bile. Yani müthiş olur.
Bir önceki sezon da aslında Petkoviç istenmiş ama olmadı.
Tabii istendi. Olmadı. Yani vermediler Petkovic'i.
Evet. Hı hı.
Ücretine zam yaptılar. Sözleşmesini uzattılar.
Evet, evet.
Orsic alabildiler. Nicolas Pepe yani son dönemlerde biraz kıpırdandı. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok klas bir oyuncu ama.
Ama Pepe sanki biraz iterek oynayan bir oyuncu gibi.
Yani top geldiğinde oynayan bir oyuncu.
Evet.
Çok klas bir oyuncu ama çok tutmadı Trabzon'da.
Evet. Nedir onunla ilgili durum?
İtalya'nın Tutto Sport gazetesi bir haber yapıyor. Juventus diyor Trabzonspor'da oynayan hani Pepe ile ilgileniyor. Pepe'nin menajeriyle görüştü. Trabzonspor'da zaten Pepe ile yollar ayrılacak. Çünkü kiralık olarak Trabzonspor'da oynuyor ama Trabzonspor'a maliyeti imza parasıyla birlikte 3 milyon 550 bin euro. Çok büyük para. Yani 100 milyon liranın üzerinde arkadaşlar. O yüzden bu olacak iş değil.
Evet.
Tabii Standard Liège'de DRAGUŞ transferi sırasında görüşülen bir gurbetçi oyuncu vardı. Cihan Çanak. Onunla ilgili de Trabzonspor'un girişimleri var.
Trabzon'a gelmek isteyen bir oyuncuydu. Evet, oynamak istiyordu.
Geleceğe yatırım 19 yaşında olur mu? Olabilir. Draguş'la ilgili biliyorsunuz DRAGUŞ nasıl bitti? Draguş'un menajerini İstanbul'a çağırdılar. Menajeri Enrico Sposato, yabancı menajeri geldi.
Evet.
Menajeriyle görüştüler ve anlaşmayı yaptılar. Sonra Standard Liège'de de görüşüp teklifini sundular Trabzonspor. Draguş'la ilgili şunu söyleyeyim sevgili Trabzonsporlular. George Hagi Futbol Akademisi'nden yetişen bir oyuncu. Hacı'nın tedrisatından geçmiş bir oyuncu. O yüzden biraz Hacı ruhu, Hacı izlenimi de veriyor oyuncu. Yani Trabzonspor'un en iyi transferlerinden biri olacak gibi duruyor.
Evet.
Yine iki taze bilgi daha vereyim size. Bunlar da gerçek bilgiler, çok önemli bilgiler. Orta sahaya dedik yani Lundstram, İngiliz oyuncu Lundstram'ın dışında birkaç daha takviye daha yapmak istiyor Trabzonspor diye. Bunlardan biri Fransa Lig 1 takımlarından Clermont'ta oynayan 23 yaşındaki orta saha oyuncusu Muhammed Çam. Bundesliga 2 takımlarından Hamburg'un formasını giyen Laszlo Benes. Benes ismi zaten çok çıkıyor bir haftadır.
Hı hı.
Trabzonspor istiyor. Şöyle söyleyeyim. Muhammed Çam orta saha oyuncusu. İstatistikleri de iyi bu iki oyuncunun da vereyim hemen. Clermont formasının altında 33 maçta 7 gol 4 asisti var. Avusturya milli takımında da forma giyiyor. 2026'da sözleşmesi bitiyor. Hamburg forması giyen Benes de müthiş sezon geçiriyor. 28 maçta 15 gol 12 asisti var. Bu orta saha oyuncusu müthiş. Bunun da kariyeri 2026'da bitiyor. Visca ile ilgili bir bilgi. Bu sezon 38 maça çıktı tüm kulvarlarda. 6 gol 13 asisti var.
Sakatlığından sonra gerçekten yeniden küllerinden doğdu Visca.
Evet yani evet sevgili Trabzonsporlular, gördüğünüz gibi bir sürü bilgi verdik.
Evet.
Artık abone olmayan Trabzonsporlular da abone olacaklardır.
Evet.
Bir de şunu da söyleyeyim. Rekor sayıda izlenim olacağını düşünüyorum bu videoya. Siz ne kadar çok ilgi gösterip bu videoları izlerseniz zaten Trabzonspor'la ilgili her gün burada yeni videolar, taze haberleri sizlerle buluşturulur mutlaka.
Evet. Taze haberlere, olabilirliği yüksek ihtimal transfer haberlerine zaman zaman Zeki Uzundurukan da misafir olarak renklendirecek videolarımızı.
Ben de yardımcı olurum. Evet. Kanal Ferah Hanım'ın platform.
Evet.
Biz konuk oyuncuyuz şu anda.
Ben daha çok araştırmalarımı yapıyorum. Ben de eski bir spor gazetecisiyim. Daha önceki videolarımda da zaten bahsetmiştim. Takipçilerim bilirler. Evet, şimdilik gündemimiz bu kadar.
Yani dediğim gibi Trabzonlu kardeşlerimiz, büyüklerimiz, abilerimiz, amcalarımız, işte ne kadar kim varsa dünya üzerinde. Çünkü sadece Trabzon bir dünya takımı. Yani dünyanın her tarafında Trabzonsporlu var.
Şimdi Trabzon'un zaten bir sözü var. Bize her yer Trabzon, öyle değil mi?
Bravo.
<laughs> Sevgili Trabzonsporlar.
Evet, bütün bize dünya Trabzon diyorlar. O yüzden tabii ki sorular, eleştiriler, öneriler, haberler, hangi oyuncuyu istedikleriniz bizim için tabii ki kıymetli.
Evet. Yorumlarınız çok kıymetli.
Mutlaka okuyup değerlendirilecektir. Gerekli yöneticilere, başkana, hocaya da vereceğiniz futbolcu isimleri de mutlaka sorulur.
Yarınki basın toplantısında da soruların varsa onu da tekrar kanalımızda yer veririz.
Benim sorularım olacak zaten. Tabii tabii. Tabii.
Peki sevgili Trabzonsporlu takipçilerim, desteğinize size inanıyorum, güveniyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum Transfer Sports kanalıma. Şimdilik bizden bu kadar. Sevgiyle kalın.